Kız ne oldu bil.
Lan Hasan söyleme bak.
Deme sus istemem Hasan, ne olur deme.
Kötü bir şey değil kız. Ankara'dan mektup geldi. Sen kazanmışsın. Ama salak kazanamamış.
Esah mı diyorsun Hasan? Kazandın mı?
Ben de söylesem ben de kazanırdım. Hep senin yüzünden.
Hasan ben mi kazandım? Ankara'ya mı gidiyorum?
Bok gidiyorsun. Hayatta göndermezler. Yarın öbür gün everecekler seni.
Ana?
Geç kız geç. Babam beni kaçırdı ya. Ben kaç yaşındaydım bilir misin? Senden bir yaş büyük ya vardım ya yoktum. Bilmediğim bir yerde bilmediğim insanlara karıştım. Baban gibi insanlara. Bir daha da görmedim anamı babamı. Yazgını değiştiremem Dilber. Mümkünü yok. İnat edersen harcarlar.
Ama ana kazandım ben.
Mesele bitti gitti kız. Yok şarkı türkü.